Beyler ben PLD'yi aldım.
Ne aldın?
PLD ya gördüğümü kitlemeye çalışacağım.
Tamam.
Hay Allah.
Aktif kilitleniyor mu?
Bir saniye. O da çok uzaklara kilitlenmiyor neyse.
Bu anti-air'deki roketlerden kilitlenenlere şey atan var mı hiç?
Ne?
Bir daha söylesene abi, anlamadım.
Anti-air'in roketlerinden
Hiç öyle.
kilitlenmiş hedefe atan var mı?
Yok.
Hiç zannetmiyorum.
O çünkü Stinger tarzı olduğu için sadece hava hedeflerine kilitleniyor.
Base'e bizim B'ye tank geldi. Ha, gitti zaten.
Ben patlat.
O tankı teklesenize.
Fatih! Tamam patladı o patladı. Geliyordum tam.
Yok, bir tane daha var orada.
Başka yok.
Bir tank daha var.
Metin seni öldürenler nereye gitti?
Vurdular kaçtılar.
Bir tane tank gördüm, kilitleniyorum.
Gördüm.
Kilitleniyor.
Tamam, patlattım ben onu.
Hayatı kaydı oldu.
Uçak çıkmadı değil mi de?
Vuramadı ya.
İlkin şu DMR şeyi ne derler?
Sniper. Lan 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 biri.
İki tanesi gitti şeyle. Ülkevle.
Tamam, bir tanesi daha gitti.
Valla dibimize kadar girmiş.
Bir tane daha. Ha.
Onlar da gitti, tamam.
Başka
Metin gel.
Gel.
Hadi.
Ha, gel.
Şu yukarı bir öpelim bakalım.
Evet bir adam tamam bombayla aldım.
Abi ben bekliyorum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hadi be.
Gel.
Motion sensör.
Otogarın üzerinden vuruyorlar. Otogar diyorum.
Şey, car park.
Köprü. Valla aşağı düştü.
Boş gibi abi. Tamam. Vurdunuz mu?
yap.
Anam nereden almışlar? Ha lan ben de yanından geçtim. Defender sanıyorum hala bizi. Adam şeyde bak. Otopark üzerinde.
Abi yukarıdan geldi. Şey, Emkom'u şey yapıyor, defuse ediyor, gidin lan. Aa patladı vallahi.
Ya ben lag oldum ya. Pingler coştu.
Lan canlandıramadım.
Harbi lan Fatih 200'lerdesin.
Lan nasıl vurdu beni?
Sen de var. Şeysin de. Aha M142 var abi sen.
Abi kilitleneyim mi şuna? Vurabilen vursun.
Dur ben ona bir UK atayım da hemen
Oo çok iyi oldu.
Tam
geleceğim geri.
Aldılar.
M142 abi.
Abi ben tanka bir UK.
Şu arkadan dolanalım o zaman ne olacak?
Tamam tank bitti, patladı.
Tamam.
Dibimizdeymiş lan.
Ezseydin ya lan.
Rus.
Ha. Lan sen gelmeyi denesene Can ya.
Tamam.
Bizim takım yeniyor ya. Doğdun muydu sen?
Doğmuştum, hemen birazdan ölüyorum.
Tamam şey gerek.
Sizin takım yeniyor mu?
Aha yeniyor.
O zaman asıl o zaman benim gelmemem lazım.
Amerika'yı. Bakma. İyi ben geliyorum bekle. Şimdi
Ha sen o açıdan mı söyledin?
ne açı? Ya şey gel burada takılalım diye dedim de dur gel.
Ha ben şeyi anladım. Seni atmıyor sandım.
Tamam geldim.
Ha sen geldin mi? Tamam. Ben şey sandım ya. Hani seni atmıyor sandım. Sonradan diyorum siz yeniyorsunuz, seni niye atmıyor?
Hı yok. En güzellerdeyiz. Oha harbiden garip geldi oyun ya. 2-3 gün oynamayınca.
Ha, sağ tuş dürbün, sol tuş ateş.
Aha vurdular içeride. İçeride 3-4 kişi var. Of aşağıya var ya tam C4 tank var abi.
<clears throat> Can şey kurdum, oradan gelirsin.
Ha nerede?
Yolda abi.
Spawn noktası kurdum.
Tamam.
Yanımıza gelebilirsin. Buradaki sniper'ı vurdunuz mu ya?
Tamam, birini aldım ben.
Helal. Abi hemen bir daha var.
Onu da aldım, tamam.
Tamam süpersin. Oha iki aracı da sen mi aldın? Harika.
Eyvallah. Seni alacağım oğlum.
Koş.
Seni alacağım.
Abi buradaki beacon'ı bir şekilde
Ya güneş geliyor ya.
Bot geliyor.
tepede tepede.
Burada iki adam var Sercan, haberin olsun. İşte alamadım birini. Mermi bitti.
Geçmiş olsun.
Sen de mi öldün?
Yo.
Bir tane duruyor hala tepede.
Abi şey çok güzel. Glitch var. Gözüküyor oradan bazen şeyi.
Yefmedik.
Ee?
Aa,
Sen ne yapıyorsun?
Abi Berk geliyorum abi, dayan.
Abi burada şey adamlar var, onları almaya çalışıyorum. Gıcık kaptım da onları.
10 saniye.
eyvallah abi, tam karşıda.
Dur bir iyileşeyim önce de.
O iki adam birden gitti, <laughs> tamam. Bir tane daha mı var?
Var.
O da gitti, tamam. Bir adam daha var.
Şey, ay.
Geliyorum. Çüş.
Sen anam bana da sıkıyorlar.
Metin, geçmiş olsun kardeşim.
Sıkan da kim?
Lan sen miydin o?
Ha.
Çok ayıp.
Eagle lan.
DMR'la götüm de yemiyor ki. Yine mi? Evet gelmiş.
Adam atladı. Lan bu herif ölmedi burada. Bana ne bir asist verdi ne bir şey. Bu herif burada.
Nerede?
Ulan lan sıçtım onun veledi.
Adam gidiyor. Var mı adam başka?
Vallahi.
Şurayı alır mıyız sence?
Ah.
İyiyim.
Abi iki tane bayrak kalmış ya.
Abi tank var, tank var. Kitleniyorum. Psikolojik baskı.
Psikolojik baskı mı?
Abi bende HE shell var. Kaçamaz o bizden. O şey gidiyor.
<laughs> Ona mı döneceğiz şimdi?
Lan yanınızda lan.
Kitleniyorum.
Abi HE shell var, beni alamaz.
Sen kitleniyor, kitleniyor.
Son bir tane daha kaldı.
Kitli.
Tamam.
Süpersin.
Bak o
Benim eğimim çok iyi galiba.
Şeyi de aradan çıkardık lan.
Fatih de. Şeyin var mı senin? Dur geldim üstüne.
Sniper var ya.
Dur lan ben de bir engineer olup geleyim.
Abi ben C4 diyecektim.
Tamam.
Kaçtı.
Lan ezildim.
Aldım tamam.
Tamam gitti.
Tamam.
Ben de diyorum Fatih geziniyor.
Girdik. Karşıda.
Karşımıza çıkacak bence.
Helikopterli
Ya da
kişisel mesele halime getirdim helikopteri.
Galiba birazdan 3 kişiye bekleyiş yapacağız.
biri gitti.
Abi kill assist bile alamıyorum. Ne kadar hızlısınız lan.
Fatih kalk.
Ölün nerede senin? Ha ben de seni öldüm sandım. Valla karşıdan sıkıyor.
Ha yanda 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 içeride.
Öldüremedim.
Oha lan yerde birisi kaldırmış herifi.
Beni de öldürdü.
Göremedim ya.
Abi üstüme doğmaya çalıştım, ben ölmemeye çalışıyorum burada. Tamam geldiniz mi?
Şurayı bir çıksın.
Abi.
Hemen doğ. Hadi ya öldüm.
Öldürdüm ben.
91 kill asist aldım lan.
Kalk abi.
Bana yok.
Sen çıkmıyor ya az önce.
Ben seni az önce kaldırmıştım ya, hemen ölmüş oldum.
Ha anladım. Hatırladım pardon.
Üste.
C4 koyalım buraya.
Bulamaz mısın?
Ben buraya C4 koyacağım, bekleyeceğim. Nasıl olsa o geri gelecek.
Ay.
Tamam abi.
Doğru yerim.
Başka nerede var?
Orası dolu oğlum. İki kişi var orada.
Aa ulan C4'leri sallamasaydım.
Araç geliyor abi oraya. Neyse.
Oho! 2 saattir pusuya yattım, aldım sonunda havada.
Of vallahi iyi gördün ha.
Oh be.